Malumunuz sürece ara verme ismi verilmişti. Böyle bir ateşkes denmemişti. Ve ara vermenin de esir takasının mütakip silahlı çatışmanın tekrar başlayacağına dair bir kapsamı olduğu zaten biliniyor. Geldiğimiz aşamada esir takasındaki teknik bazı uzlaşmazlık alanları tekrar çatışmalara alevlendirdi. Tabii bu teknik hususlar nelerdir? Örneğin İsrail bombardımanı esnasında vefat etmiş rehineler var. Bunlar verildiği takdirde Filistinliler serbest bırakılacak mı? İsrail tarafının buna direnç gösterdiğini ancak Filistin tarafının, Hamas'ın böyle bir talebinin olduğu biliniyor. Buna benzer teknik detaylar büyük bir ihtimalle süreci tıkamış durumda. İkinci konu şu, İsrail'in buradaki niyetini iyi okumak gerekiyor. İsrail öncelikle tüm rehinelerin serbest bırakılmasını istiyor. Ancak şu an için bu gerçekleşmiş değil. Çünkü bu rehinelerden bir kısmı halen sivil, ancak büyük bir kısmı asker veya polis. Şimdi geldiğimiz aşamada bu gerginliğin bir süre devam edeceğini ama paralelinde diplomatik görüşmelerin bu takas sürecini tekrar sıcak tutarak belki önümüzdeki günlerde bir farklı ara verme veya ateşkes ne olur bilemiyorum, gündemini yaratabileceğini ben değerlendiriyorum. Çünkü İsrail güç kullanarak sanki Hamas'ı bu konuda birazcık daha sıkıştırma niyetinde. Dolayısıyla bu 24 saatlik süreci iyi değerlendirmek lazım.
Yani yeniden bir ateşkes anlaşması ya da bir ara verme olabilir mi? Çünkü sizinle en son konuştuğumuzda mesela hem kabine içindeki ihtilaflara hem Netanyahu'nun siyasi olarak sıkışmışlığını biraz da göz önünde bulundurarak şunu söylemiştik. Acaba iç kamuoyuna mı oynayarak bu kadar hani devam edeceğiz deniliyor diye bir şey ya da belki de umudumuzdu. Ne diyeceksiniz?
Şimdi o tespitlerimizde bir değişiklik yok. Nihayetinde bu rehinelerin karşılıklı olarak takas edilmesi hususu iç kamuoyunda Netanyahu'yu rahatlatacak önemli bir dinamik, önemli bir parametre. Ancak eğer teknik hususlarda anlaşmazlık söz konusuysa muhtemelen biraz zorlama İsrail tarafının zihninden geçiyor olabilir benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü eğer bu Hamas'ın elindeki İsrailler orada kalır ve bu çatışmaların neticesinde hayatlarını kaybetmeye başlarsa Netanyahu'nun bu sefer iç kamuoyuna farklı bir açıklamayla çıkması lazım. Bu durumunda pek kamuoyunda kabul göreceğini ben düşünmüyorum. Günün sonunda evet Hamas'ı İsrail bir tehdit olarak görüyor ve Gazze'yi temizleme niyetinde ama bu süreci esir takasıyla bir şekilde yavaşlatma, zaman kazanma ve esir takasını tam olarak bitirdikten sonra asker harekatlara devam etme niyeti var. Ve bu niyetten de geri adım atıldığını düşünmüyorum şahsen.
Şimdi bugün Cumhurbaşkanı'nın birazdan açıklamalarını da duyacağız. Muhtemelen artık bu ateşkes meselesi ortadan kalktıktan sonra biraz daha geniş açacaktır herhalde bu iklim zirvesindeki görüşmede. Bugün itibariyle dünya liderlerinin yapacağı açıklamalar bu süreci etkiler mi?
Benim kanaatim şu, İsrail'in şu an için Gazze'de herhangi bir şekilde geri adım atıp kalıcı bir ateşkesi kabullenmesinde üç tane dinamik var. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü bu savaşı finanse eden, silah mühimmat gönderen ve siyasi destek sağlayan Amerikalılar. İsrailler Amerikan desteğini hala hazırda arkasında hissediyor. Amerikan tarafında tereddüt olmuş olsa dahi halen bu destek kesilmiş değil. Dolayısıyla ilk parametre bu. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin de kolay kolay İsrail'deki mevcut çizgisinden geri adım atacağını düşünmüyorum. Sadece bir imaj düzeltmesi çabasında olacaklarını değerlendiriyorum. İkinci husus, diğer Arap devletlerinin ortak tavrı. Maalesef bu başarılamadı. Yani şu ana kadar Arap devletleri İsrail'e karşı ilişkileri dondurma veya bir petrol ambargosu uygulama veya bir ekonomik izolasyon gibi bir ortak karar alamadı. Çünkü Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan buradan fayda umuyor. Dolayısıyla bu ikinci parametrede de İsrail lehine bir durum söz konusu. Üçüncü durum ise bölgedeki silahlı unsurların Hamas'la birlikte olması ve Hamas'ın bir askeri başarı elde etmesi. Ancak geldiğimiz aşamada bu da gerçekleşmedi. Ve Hamas'ın askeri kapasitesi çok hafif silahlar üzerine kurgulanmış. İsrail ise işte bugün sabah itibariyle gözlemledik, savaş uçaklarıyla istediği yeri kolaylıkla bombalayabiliyor veya havan obüs atışlarıyla bölge atışı yapabiliyor. Şimdi bu üç husustan bir tanesinde gelişme olsa İsrail bence geri adım atar. Ancak üçünde de Filistinler lehine bir gelişme yok.